Kitabını oku.
Tamam.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk gençler için fotoğraflarla Nutuk, Milliyet Gazetesi'nin hediyesidir. Sayfa 7. Müfettişlik görevimin geniş yetkileri. Benim bu iki kolorduya doğrudan doğruya emir ve komutamdan daha fazla bir yetkim vardı ki müfettişlik bölgesine komşu bulunan askeri birliklere de bildirim yapabilecektim. Yine bölgemde bulunan ve bölgeme komşu olan illere de bildirimde bulunabilecektim. Bu yetkiye göre Ankara'da bulunan 20. Kolordu ve bunun bağlı olduğu müfettişlikle Diyarbakır'daki kolorduyla hemen Anadolu'nun bütün sivil yönetim amirleriyle bağlantılar kurabilecek, yazışabilecektim. Bu geniş yetkinin beni İstanbul'dan sürmek ve uzaklaştırmak amacıyla Anadolu'ya gönderenler tarafından bana nasıl verildiğini şaşırabilirsiniz. Hemen belirtmeliyim ki bana bu yetkiyi onlar bilerek ve anlayarak vermediler. Ne olursa olsun benim İstanbul'dan uzaklaşmamı isteyenlerin buldukları gerekçe Samsun ve çevresindeki asayişsizliği yerinde görüp önlem almak için Samsun'a kadar gitmekti. Ben bu görevin yerine getirilmesinin bir makam ve yetki sahibi olmaya bağlı olduğunu ileri sürdüm.
Dede soba. Dede soba. Dede soba.
Efendim.
Bak patlıyor.
Evet. Bunda hiçbir sakınca görmediler. O tarihte Genelkurmay'da bulunan ve benim amacımı bir dereceye kadar anlayan kişilerle görüştüm. Müfettişlik görevi buldular ve yetkiyle ilgili talimatı da ben kendim yazdırdım. Hatta Savunma Bakanı olan Şakir Paşa bu talimatı okuduktan sonra imzalamakta kararsız kalmış, anlaşılır anlaşılmaz bir biçimde mührünü basmıştır.
Bitti mi?
Hı hı. Bakayım.